Hocama isimle ilgili olumsuz olduğunu düşündüğümüz ilk ismi olumlu olduğunu düşündüğümüz bir isimle değiştirirsek o ismin pozitifliğinden etkilenebilir miyiz? Sezgin hocamın vereceği cevaptan dolayı şimdiden çok teşekkür ediyoruz. İyi yayınlar. Ankara'dan Sevgi Ateş.
Evet, ben de teşekkür ederim. Güzel bir soru.
Yine
Şimdi özellikle bir dönem yaygınca kondu. İşte bir moda vardı. Kur'an'da geçsin, kulağa hoş gelsin diye örnekle açıklamak istiyorum.
hı hı,
Ena ismi. Normalde isim de değil, Arapçada herhangi bir şeyin üstüne anlamına gelen bir ilgeç. Yani edat. Mesela bu ismin değiştirilmesi gerekiyor.
evet.
Şeyde bunun tabii belli bir ritüeli var. Diyelim ki ne konabilir? O şimdi kişinin, ailenin yaşama bakış açısına göre değişik hoş isimler var. Örnek biraz muhafazakar bir yapınız varsa Zümra veya Zehra ismini tercih edebilirsiniz.
Hı hı.
Efendim böyle bir ulusalcı yaklaşımınız varsa işte Aybüke ismi, Umay ismi tercih edilebilir. Sıkıntısız olması açısından örnek veriyorum. Onun dışında ap-ak anlamına gelen, halis kadın anlamına gelen Beyza ismi tercih edilebilir. Ayşen ismi tercih edilebilir. Ay yüzlü şen kadın anlamına gelir. Şimdi ancak biz işlem yaparken kişilerin ezanlı isimlerini baz alıyoruz.
Yani burada ilk doğduğunda kulağına ezanlandığında o okunan isim ne ise o diyorsunuz hocam. Bunun değiştirilme, değiştirildiğinde vesaire olmaz diyorsunuz.
Aynen. Yani geçerli olan aynen şeyde değiştirilebiliyor. Ancak öncelikle bunun bir ritüeli var. Biraz uzun da şimdi süremiz de yetmeyebilir. O ritüel yapıldıktan sonra isimler değiştirilebiliyor. Değiştirilmesinde de yarar var. Çünkü kişiler isimleriyle müsemmadır.
Evet.
Özdeşleşirler.